Arkadaşlar hepiniz Butcher Game'e hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizinle çok güzel bir şey yapacağız. Bugün LoL'de sana özel mağaza olayı geldi arkadaşlar. Bu yeni gelen mağaza. Bakalım öncekilerde bana şu ana kadar hep e, baş çıkmıştı. Pek güzel bir şey çıkmamıştı. Bakalım bu altılı sette ne çıkacak? İki tane hesapla açılış yapıyor olacağız. Umarım e, bu benim şu an e, kullandığım, bol bol kullandığım, oyun oynadığım hesaplardan birisi. Umarım güzel bir şey çıkar arkadaşlar. Hemen başlayalım. Ee, neler çıkacak bakalım. Ee, hangisinden başlasak? Neyse sırayla soldan sağa doğru yardıralım. Sol sağ yapalım hatta daha eğlenceli olsun. Gözüküyor mu bakalım. Tamam. Oo, bakalım. Açalım bir tanesini. Ne geliyor? Bu ne lan? Kelle avcısı Rengar. İyi, güzel. Güzel, iyi. Şuradan da ses efektlerini dur açalım biraz. Ses gelmiyor arkadaş. Güzel. Kelle avcısı Rengar. Rengar da geldi. İyi, hoş. bin beş yüz altmış R P mi? Yuh. Biraz fazla olmuş gibime geldi. yüzde yirmi indirim var. Çok az. Çok bir şey değil. Bakalım. İlk ödülümüz bu oldu. Pek de hoşuma gitmedi aslında. Bakalım. Oo. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum bunu siz dağıttınız lan. Millete dağıttınız. <clears throat> Ya bu ne saçma bir indirim ya. yüzde yetmişlik çıkan şey bir de bu mu yani? Allah sizin var ya. <clears throat> Bakalım arkadaşlar, ikinci de baş çıktı. Oo, ne geliyor, ne geliyor, ne geliyor? Hadi güzel bir şey gelsin. Kod adı Z arkadaşlar. Tamam. Veletliğimi yaparım, alırım. Z bende var ki zaten, bir de şampiyonla mı veriyorsunuz? altı yüz yetmiş beşe düşmüş. İyi, bu kaçtan düşmüş ya? <clears throat> Ne yazdı da? Bir şey de yazmıyor arkadaş. Bak bunda bin üç yüz elliden altı yüz yetmiş beşe düşmüş. Bu bin yedi yüz altmış beşten buna düşmüş. Neyse bakalım, sağa sol gidiyoruz. Hadi devam edelim. Oo. Hadi hadi diyeceğiz ona. Ah be. Mecha Kha'Zix. Eh. Oğlum bu ne lan? Oğlum çok az mı? Bana mı indirimler az geliyor? bin üç yüz doksan beş. Oğlum bunun zaten orijinal fiyatı bu değil mi? Bu ne lan? Bedeli şampiyon da dahil. Yani şampiyonla beraber bir de kostüm alınca bu kadar. <clears throat> Ben diyorum niye o kadar pahalı? Oo, bakalım hadi D J son hadi.
S K T Lee Sin. Lee Sin videolarımı izleyen varsa ne kadar Lee Sin'in beceriksiz olduğunu bilir. Hayatta almam. Gerek yok. Bakalım Allah'ım hadi son. Son. Hadi bakalım baş çıkmasın yeter. Şu bana kalırsa şu an yani baş. Şu hele şu baş yani başın önde gideni. Bu leş. Bu eh idare eder ama zaten yakın zamanda indirime girdi. Bu da çok ne bileyim tırıvırı geldi. Bakalım arkadaşlar son. Hadi bakalım. Umarım yani şöyle güzel bir şey gelsin ya. Cidden artık sıkıldım. <clears throat> Kötü, kötü bir şey görmek istemiyorum. Oo. Hadi. Bu ne lan? Bu ne amına koyayım? Bu ne? yüz doksan beş R P bu. Ulan ben size vereyim. Ben size vereyim lan bu kostüm. Bana yüz doksan beş R P verin. Bu abi ne saçma bir, bu ne saçma bir şey ya. Bu ne ya? Abi şu ne ya? Ben bunun abi ko-, konması bile hata, tamam güzel gözüküyor da bu ne amına koyayım ya. Gereksiz. Gereksiz. Eh. Gereksiz. Ya şunu koyacağınıza tamam kapalı kostüm mostüm de yani gene almayacağım, gene almayacağım. Bir bu iyi. O da yani iyi sayılırsa. Bir bu iyi. Ya bakalım diğer hesaba ne çıkacak. Bir tek benim beğendiğim bunun şeyle kod adı Z'le Mecha Kha'Zix var, o kadar. Gerisi bana çok tırıvırı geldi. Bu kadardı arkadaşlar. Bakalım diğer hesap. Diğer hesapta ne varmış? Hadi bakalım açıl. Gerçekten hiç beğenmedim ya. Bilmiyorum. Hiç hoşuma gitmedi yani. Çok pahalı bu da ya. Gerçekten çok sinir oldum ya. Çok dandik şeyler geldi ya. İnsan bekliyor ki böyle Omega Team'i Teemo falan gelecek. Bir şey gelecek. Hadi açıl. Omega Team'i Teemo bekliyorsun. Yok işte Potaların kralı Darius bekliyorsun. Bir şey bekliyorsun. Sana çıkan bu. Bu ne lan? Ya. Yazışa bak ya. Ben diyorum bir şey hatalı ama ne hatalı, sürekli bir şey hatalı veriyor. Açıl hadi ya. Sıktım. Hadi. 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 A gayret. Bakalım arkadaşlar. O indirimler güzel. Yani iki tane güzel indirim çıktı. Geç.
Bakalım bunlar ne çıkacak. Ya kapa şunları ya. Kapa. Bunun sesi ne kadar? Oha. Az kız şunu ya. Hadi arkadaşlar dua ediyoruz. Bunun da güzel bir şeyler çıksın cidden. Hadi bakalım, bu da benim Smurf hesaplardan bir tanesi. Hadi başlıyoruz. Hadi bismillah diyelim, yardıralım. Oo, ne geldi? Uf. Ulan ya abi, böyle bir şans yok ya. Böyle bir şans yok ya. Oğlum bu hesapta Jinx vardı ki lan. Ben anlamadım. Jinx bu kadar pahalı değildi ki bu. bin seksen R P. Ben bu kadar pahalı olduğunu hatırlamıyorum bunun ya. Cidden bu kadar pahalı mıydı? Neyse. Güzel lan, güzel başladık. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar ikincisine. Ya şu e, artık onların ismini ne unuttum. Eskiden destansıydı. Şimdi değişik bir isim var o üç kostümden. İşte Pulsefire Ezreal, Ruh Beklisi, Udyr D J. Sonra bunların içerisinde var mı? Çok da merak ediyorum. Güzel bir şey çıksın. Cidden kafayı kıracağım burada. Hadi bakalım. Oo. Aa, arkadaşlar videoyu ben burada açık <laughs> açmayı unutmuşum. Kusura bakmayın arkadaşlar. İki tane şey açtım. Hızlıca neyse. Ben size söylemeyi unuttum. Bir tane bu açıldı. Ejderha, Ejderha Terbiyesi Lulu açıldı. O B S'in gene gazabını aradım. Ejderha Terbiyesi Lulu açıldı. Bir de Avcı Jinx açıldı arkadaşlar. Jinx bilmiyorum bin seksen R P yazıyor. Bana biraz pahalı geldi sanki indirimde. De ha yüzde yirmi indirimmiş. Tamam. Siz de haklısınız. Ejderha Terbiyesi Lulu çıktı. Gerçekten bu da çok güzel bir kostüm arkadaşlar. İki tane çok güzel troll yedik. O B S'in trolleri beni bitiriyor. Hadi bakalım. Gözüküyor mu şu an? Tamam, gözüküyoruz. Haydi bismillah. Oo. Ne geldi? Oğlum bu ne lan? Gerilla Tristana ne? beş yüz seksen beş. Ya siktir git ya. Şu güzel. Bakalım ikinci hesap güzel gidiyor. Tristana tırt çıktı. Neyse bakalım arkadaşlar, hadi. Güzel bir şey gelsin. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi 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 hadi. Çok güzel bir küfür edeceğim. O olacak. Bu ne oğlum? Demirci Poppy ne ya? Poppy'nin on numara kostümleri var. Lollipoppy bilmem ne var. Bu mu geldi gele gele? Demirci Poppy'nin var. Şunun tipini ayırıyor. Şuna bak. Evlat olsan sevmezsin. Şey, tiner çocuklara benziyor ya. Uyuz etti beni. Hadi bakalım son ikisi. Güzel bir şey çıksın. Haydi. Hadi lütfen ya. Yalvarıyorum ya. Oo.
Aa, bu ne lan? Kraliçe eşini. Oğlum eşinin güzel kostümleri varken bu ne ya? Kraliçe eşi ne? Oğlum bu ne lan? üç tane A D C çıktı. iki tane de böyle, yani bu tamam tankta support da oynuyor. iki tane support çıktı. Bu ne oğlum? Bot lane'i mi oynuyorsunuz? Bir tane güzel bir şey. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Senin ben ta cibiliyetine sokayım ya. Yemin ederim var ya bot lane. Üçü A D C, üçü support. Cidden küfür etmek istiyorum. Harbiden cibiliyetine sokayım. Tipine koyayım ya. Ya gene bana sana özel mağaza baş çıktı ya. Bu ne arkadaş? Bir avcı Jinx çıktı. Bir de daha demin kod adı Z. O da çok iyi bir indirim. Ya yüzde yetmiş, hadi bu da güzel yani. Ejderha terbiyesi diyor. Bunun ekstra olayı molayı falan var. Bu da iyi de bu da yüzde yirmi indirim anasını satayım. yüzde yirmi koyma lan, daha iyi koyma. Full parasıyla alırım daha iyi lan. Gerilla Tristana geç basan. Ya kraliçe eşi ne ya? Bu kostümün yapmanızın bile mantığı yok yani. Neyse Fanatik Gragas'ta iki tane en azından kapalı kostüm açtık şu an. Bunlardan kapalı başka bir de avcı Jinx kapalı da. Bu da çok pahalı. Neyse arkadaşlar büyük ihtimalle alacağım herhalde bebelik yaparım. Fidirlik yapar gider Zed'in kostümünü alırım. Bir de gelir herhalde buradan ejderha ile avcı falan alırım. Belki o da yani. Avcı gene çok pahalı. Bu kadar da arkadaşlar. yirmi üç Haziran'a kadar siz de açın, neler çıktı size paylaşın. İstiyorsanız resimlerini atın. Ee, bu arada Facebook sayfasını arkadaşlar ziyaret etmeyi lütfen unutmayın aşağıda. Oraya gidip istediğiniz şeyi paylaşabilirsiniz. Bana bu çıktı falan diyebilirsiniz her türlü. Bu videoların hepsi de orada olacak zaten. Facebook sayfasına uğramayı lütfen unutmayın. Ayrıca aşağıdan hemen e, videoyu beğenirseniz de ne mutlu bana arkadaşlar. Yorumlarınızı da e, paylaşmayı unutmayın. Her türlü yorumunuzu, sorunuzu sorabilirsiniz. E, saçma sapan şeyler yazmak için her şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone de olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. E, umarım size baş çıkmaz. Benim gibi saçma sapan şeyler çıkmaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Hoşça kalın.